Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'de önüme çıkan kişilerin kombinlerini puanlayacağım. Yani şu anda bu videoyu hızlandırıyorum. Normalde yani şu anda shorts çekiyor olacaktım ama shortslar daha sonra gelecek. Like'larımız çoğalınca gelecek. Ee, şu anda videoyu hızlandırıyorum ve normal konuşuyorum aslında ama video hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Normalde arkaya şarkı koyuyordum. Ee, ama onlardan yapmak bayağı bir zor oluyor. Yani ilk videom iki saatimi almıştı. O yüzden şu anda böyle yapacağım. Takipçiler, yani takipçi değil pardon. Ee, önüme çıkan kişilerin kombinlerini puanlayacağım. Shorts olarak da çekebilirdim. Bir dakika. Shorts olarak da çekebilirdim normalde ama biliyorsunuz e, like sayısı arttıkça gelecek. Hemen iki dakika bonusa basıyorum arkadaşlar. Direkt kombin puanlayacağım. Özel dünya açmıyorum. Ve arkadaşlar Lucy ile oyun oynamıştık. O yüzden mor ve mavi kıyafet yap demişti. Ona sürpriz olsun bu da. İzleyenlere kalp yapıyoruz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Burada ben çok oraya. Hemen şöyle geçelim. Yani aslında ben de şu an hızlı konuşuyorum ama normalde de hızlandıracağım. O yüzden yavaş yavaş konuşabilirim. Videolarımın uzunluğunu fark etmiyorum. Bu arada beş bin abone olursak burada da biz çıkabiliriz arkadaşlar. Lütfen. <laughs> Arkadaşlar en büyük hayalim ne olursun. En büyük hayalim çok ünlü olmaktı. Teşekkür ederim. Umarım anlıyorsunuzdur canlarım. Ben şöyle alıyorum. Alıyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu arada benim kombinime puan verin arkadaşlar. İlk kombinime puan verini sabitleyeceğim. Sabitleme özelliğim var arkadaşlar. Sabitleyebilirim arkadaşlar. G T yapmıyorum. Şimdi shorts'ta çekmeye başlayacağım tabii ki de. İlk önce karşıma çıkan insanların kombinlerini yapıyorum. Kira Possum. Cute Possum. Oh, what is this? Oh my god. İlk başlamış. Bence benim kılığıma benziyor. Çok komik ve ben komik insanları severim. Birinci sıraya gelmiş. O yüzden arkadaşlar şu anda Kira Possum'a puanım iki. <laughs> Bir de benim karakterim onda on çünkü ben yaptım. Getnet. Bence karakteri aşırı tatlı biliyor musun? Çok tatlı. Ee, mor yani ben mor rengini pek sevmem aslında. Bana kötü şeyler hatırlatıyor. Neyse. Getnet'in kostümü güzelmiş ama o yüzden Getnet pardon. O yüzden ona e, dört veriyorum. Şu kıza bakalım. Şu yeşil. Yeşil benim aşkımdır biliyor musun? O kadar güzel ki. Benim, e, ben, benim renginde şey yapmak arkadaşlar. Bu da bonus olsun bu arada. Beyaz yapmak çok güzel oluyor. Beyaz ya. Neyse. Şimdi bunları Lucy vermişti. Bu arada çok teşekkür ediyorum. Ona şöyle bir şey versem. Ateşli ikisi. Bu arada çok becerikliyim. Pams pams pams. Arkadaşlar pams olan var mı? Pams versin bana. Pams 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 ya da köpek. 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 Köpek ve sıfır sıfır. Ne? Arkadaşlar dolandırıcı. Dolandırıcıları, dolandırıcıları tespit ediyorum. Videosu da bu. Bu ikisi de aslında aynı. Ne ne ya? Neyse bu da aşırı tatlı bir kombin. Bu arada buna onda e, yedi veriyorum. Şuna da onda aynı şekilde yedi veriyorum arkadaşlar. Bu motorla bu kombin aşırı tatlı. <clears throat> Aşırı tatlı arkadaşlar. Kızı falan da varmış. Çok tatlı bir kombine gitti. O yüzden ben ona altı verecektim arkadaşlar. Mumya kedi. Mumya kedisi var. Ben bununla şey takası etmek istiyorum ve şey görüntüsü veriyor bunun kombinine. Tam asker görüntüsü veriyor arkadaşlar. O yüzden bence güzel. O yüzden buna beş veriyorum. Güzel değil, beş vermem şaka mı? Aa ne oluyor şu anda? Başka kişi yok. Gidiyoruz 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 arkadaşlar gidiyoruz. Başka kişi yok. Bu arada arkadaşlar çekiliş yapıyorum. Yani aslında çekiliş değil. Takipçimle, takipçilerimle parkur şeyi diye. Parkuru ilk kazanana petlerimden. Şimdi şunu üçü, şu ineğin üçünün birleşimini vereceğim. Ee, şu inekleri beslemem gerekiyor. Hatta e, ikinci bak. Birinci olan şu iç, e, ineğin üçünü vereceğim. İkinci olana şunu vereceğim. Kızıl pandayı. Ateşli ikisi de olabilir. Fark etmez. Efsanevi çok var bende. Gelebilirsiniz. Üçüncü olana da <clears throat> e, şunu vereceğim. Bu da efsanevi galiba. Bunu vereceğim. Evet. Benim kombinlerimi puanlayın arkadaşlar. Benim kombinlerim sizde. Aslında aklımda şu anda daha fazla kombin var da işte. Yani şu anda siz puanlayın. Bunları size bırakıyorum. James parti veriyormuş. Hemen oraya da gidelim arkadaşlar. Orada partide çok fazla insan olur. Onların kombinlerini de puanlarız. İstek videolar çok gelecek. Teşekkür ederim. Hemen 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 açıl açıl açıl. Parti. Bakın. Vay, bonus bu da arkadaşlar. Her videoda bonus bırakıyorum demiştim sizlere. Her videoda da olmasa da tatlış tatlış illaki bir farklı bir şey oluyor. Şu kombin. Bu kombine bakıyoruz arkadaşlar. Bu kombin. Bu arada ben bu kombini çok aşırı seviyorum. Böyle daha bol şeyler giymeyi çok seviyorum James. Böyle aşırı abartı ama bu takımı biliyorum. O yüzden çok güzel. O yüzden bu takıma şu an beş veriyorum. Başka başka. Bu arada evini de puanlayayım. Evini de puanlayayım. Bu halı yani bu ortam şu anda o kadar güzel ki. Aşırı güzel.
Yani biraz kulağıma kusura bakma. Buna onda on veriyorum. Buraya da onda on veriyorum. Ev düzenlemesi mü- mükemmel. Ama şu anda bir puan kırdım. Mavi yani e, Wolves takımını tutuyormuş. Yeşil takımı tutanlar <laughs> yani saygım sonsuz tabii ki de. Halının tam ortasına koymuş şimdi. O, o kadar kocaman şeyi. Şimdi bu kadar yatak var. Güzel e, düzenlemiş de yataklar çok küçük ve biraz e, korkutucu bir görünüm alıyor. Şu anda böyle parkur düzenleyebilirmiş mesela şöyle. Tatlı olmuş arkadaşlar. Burada da çekimler var. Lucy'de de öyle vardı evinde. E, çok çok güzel gerçekten arkadaşlar. Bayıldım. Bu şey de çok güzel bu arada. Neyse. Nereden ayrılıyoruz arkadaşlar. Ve hemen kendi evime götüreceğim size. Evimi puanlatacağım arkadaşlar. Şimdi. Bu arada en sevdiğiniz Baby Monster üyesini veya da G-Idle üyesini yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Evimde yirmi iki like var, süper. Ee, benim en sevdiğim G-Idle üyesi Mion. Baby Monster üyesi de Rami. Rami. Bugün hemen evimizi düzenleyelim şöyle. Neyse evimizi sonra düzenleriz. Konudan çıkmayalım. Evimde bu şekilde arkadaşlar. Başka başka like kombin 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 başka kombin var mı? Başka. Ben bu arada zırhları çok severim. Jasmine. İki tane Jasmine var. Zırhlar çok güzel. O yüzden onda on. Merhaba. Köpek beyler. Arkadaşlar bu, bu arada on yediden sonraki seviyeler gerçekten zengin seviyeler falan oluyor. on yediye hiç gelmedim. Hep on dörtte falan kalıyor bende. İnşallah şey yaparız. Aa şu kız. Şuna bakın, Perfect Girl. Bu arada kötü yani. Ben o saç şey modelini de çok sevmiyorum. Aşırı... Aa köpek B L var galiba onda. Ya, aşırı moda olmuştu bir ara onda arkadaşlar. Şu anda ateş T K var. T T köpek B L sıfır. Arkadaşlar dolandırıcı. Arkadaşlar dolandırıcı. Hemen bunu hemen bunu. Arkadaşlar. Ee, G K Pro. Ee, bu arada bunun kombini aşırı tatlı. Ve bu da biraz şey duruyor ama bu da bir ara kombini şey olmuştu. Fazlalaşmış yani. Arkadaşım olmak ister misin? Ee, Pro olmuştu. Bundan bende de var bu arada. Profesyonelleşmişti. Şimdi ateş ilgisini ben birleştirebilirim. Ama bunu versem. Şunu. Arkadaşlar bonus. Bonus arkadaşlar. Bu arada ben bu aralar YouTube'da olduğum sürecinde daha fazla şey oluyor. İnsan oluyor. Beni tanıyorlar mı acaba? Abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Wednesday Addams da benim bir takipçim herhalde. Abone olmayı unutmayın. Şöyle size bir şey göstermek istiyorum bu arada. Wednesday Addams. Bu bana inşallah abonedir arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, aslında onun şeyini kabul edebilirdim. Bunu kabul ediyorum ya. Ben kabul ediyorum. Yoni de beni takip et diyeceğim. Yoni de beni takip et. Evet arkadaşlar, sizleri çok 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 seviyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, şimdi ben ona tekrar sadık dost seçim arkadaşlar. Beni takip etmeye gitti. Bunun kombini de hemen puanlayayım. Bunun kombini çok aşırı tatlı duruyor. Yani tam e, sırt çantası da çok tatlı oldu. Kar da var hem de. Tam böyle gözlük takmış. O yüzden buna onda dört veriyorum. Çok çok seviyorum. Sizin kombinlerinizi puanlamamı ve karşıma çıkan kişilerin kombinlerini yapmamı, para batırmamı istiyorsanız like atıp abone olun. Gerçi el salla. Görüşürüz.